Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl 2x2 Rubik küp çözülür onu göstereceğim. Bunun için arkadaşlar hiçbir küpü çözmenize ihtiyacınız yok. Bilmenize ihtiyacınız yok. 2x2 kendi olayı var. Olduğu için hiçbir küp gerekmiyor bunun için. O zaman direkt videomuza geçelim. Hop, bir dakika. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Atıyorum şimdi arkadaşlar 3x3 attım. Şu an 2x2'yi atıyorum. Mirror gelecek yakın zamanda. Mirror kübü biliyorsunuz. O gelecek. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar hemen şimdi başlayalım. Bir renk seçmeniz lazım. Ben buradan beyazı seçtim. Beyaz seçeceğim için buradan bir tane beyaz parça seçmem lazım. Mesela bakın bu şuradaki beyaz. Beyaz seçtim. Beyaz parça zorunlu değil arkadaşlar bu arada. Bir tane renk seçiyorsunuz. Yanınızda bakın mavi ve turuncu var. Ben mavi rengi seçeceğim. Yandan bir renk seçmeniz gerekiyor. Ben mavi seçtim. Yanında mavi olan bir beyaz buluyorum. Aa, bakın buldum. Kırmızı, mavi, beyaz. Hemen onun yanına getiriyorum bunu. Getirdim arkadaşlar. Ama tabii ki mavinin olduğu tarafı şuraya getirmiyoruz kesinlikle. Şimdi bakıyoruz, şurada kırmızı var. Kırmızı, yanında kırmızı olan bir beyaz. Aa, bakın yeşil, kırmızı, beyaz. Hemen onun yanına sokalım. Bakın gördüğünüz gibi eşleşti burada. Şimdi son beyazı, yani yeşil ve turuncuyu şu köşeye sığdırdığımız zaman bakın şöyle oluyor. Alt taraflar full birbirleriyle eşleşiyor. Şimdi asıl geldik konuya arkadaşlar. Beyazın karşısında her zaman sarı vardır. Mavinin karşısında yeşil vardır. Kırmızının karşısında da turuncu vardır. Onu biliyorsunuz. Rubik küp çözmek için zaten bunu ezberlememiz gerekiyor. Ama burada ezberlemeseniz de olur ama biraz zorlanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu üst köşelere bakıyoruz. Birkaç çeviriş yapabilirsiniz şöyle benim gibi. Ben çeviriş yaptım. Mesela atıyorum arkadaşlar bu doğru köşesinden bakıyorum. Doğru. Nasıl doğru diyorsun? Bu doğru abi diyorsunuz. Ama şöyle de olabilir arkadaşlar. Böyle de olabilir. Mesela bakın beyazın karşısında mavi olduğu için bu da doğru olabilir. Ama şu da olabilir. Bakın. Şimdi bunu çevirsem, çevirmeyin siz tabii ki. Bunu çevirsem yeşil buraya gelir. Sarı buraya, ay, sarı buraya gelir. Kırmızı da buraya gelir. Daha iyi olur ve olmuş oluyor. Çevirirsek de olacak bir şekilde bir hale getiriyoruz. Şimdi olan bir şeyi solumuza alıyoruz. Şimdi şu algoritmayı oluyor. Sol üstümüze alıyoruz olanı.
Sağ yukarı, üst sağ, aşağı. Çevirdim beyaz kısmına. Beyaz kısmına. Üst sola, sağ alta, üst sağ, sonra aşağı indiriyoruz bunu. Bakın bu yine olmuş oldu. Yine bakalım doğru varmış. Şuradan çeviriş yaparak da bakabilirsiniz. Mesela bunu çevirsem doğru. Bu da doğru. Bunu çevirsem bu da doğru. Ha, bu da doğru arkadaşlar. Şimdi hepsi doğru. Rastgele bir yerden köşeye alıyorum. Arkadaşlar bu sizde de 10 kere de olabilir. 20 kere de olabilir. Bana böyle 5 kere 3 kere doldu diye siz bakmayın 2 kere de. 20 kere de olabilir şu algoritma. Şimdi hemen yapıyoruz. Olan bir köşeyi seçiyorum. Bunda zaten var. Ona sıkıntı yok. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Arkadaşlar bakın. Şu sarı buraya gelene kadar yaptım bunu. Boş bir yerden. Mesela burada sarı var. O yüzden oradan yapmama gerek yok. Yaptığım zaman sağda yapmıştım. 1, 2 çeviriyorum. Çünkü olmayan bir kısmı bana gelmesi lazım. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bakın geldi. Şimdi bir tane daha çevirdim. Sarının buraya gelmesi için aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ yapmamıza gerek kalmadı. Bazen sağ yapınca bir tane daha çeviriş kalıyor. Arkadaşlar şimdi küpümüzü tamamladık. Dediğim gibi bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.